Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve yanımda takipçim var. Hızlıca görevleri bitirelim. Diğer maç görevler bitecek. Yani yarın. Ben yani diğer videoyu çektikten sonra hemen diğer videoya geçtim. Çünkü yarın yeni sezon gelecek. Galiba dediklerine göre Emz'in sezonuymuş. Yani Emz'e kıyafet mi ne kostüm mü ne gelecekmiş. Üçü de uzak. Şu dikenlerden nefret ediyorum. Şöyle daldım vallahi. Allahu Ekber, hasar yedim. Al tamam, bekle. Ah tamam, aldık, çok iyi. Ultim de olsun. Ultim de olsun, direkt ortaya yuvarlanacağım. Allah daldım vallahi. Aldım bunu. Tamam, şunu da şöyle yuvarlandım. Çok iyi. Kazandık ilk maçımızı. Şöyle hızlıca devam et. Şöyle çıkalım, tekrar oyna. Buzla tekrar oyna dedi. Kesin bu maç kaybedeceğiz. Çünkü üçümüz de tekrar oyna dedik. Sürekli başıma da böyle şeyler geliyor. Neyse, devam edelim. Canı çok olan sadece Arda, yani El Primo. Biz de üçümüzün de canı fazla. Çünkü üçümüz de yakın mesafe olduğumuz için. Bonnie de galiba. Dal lan, korkan çocuğu olmaz. Dal. Dal. Maşallah. Ben öldüm bu sefer ilk. Neyse, sorun yok. Zaten amacımız kazanmak. Ultim de doldu. Şöyle uzaktan ilk önce oynayacağım. Şöyle kaydım, vurdum. Tamam. Tamam, çok iyi. Şöyle devam. Yıldız oyuncumuz. Tekrar oyna. Ne bu, sürekli mesaj geliyor. Hızlıca başlayalım. Tekrar oyna, tekrar oyna. Bu maçı böyle bitireceğiz. Noktamı da böyle koyuyorum. <clears throat> Kakashi Tsubasa. Hızlıca bekleyin, bekleyin. Sabırsız olmayın. Dalın şimdi. Benim gibi eşeklik yapmayın, dalmayın. Uzaktan oynayın. Tamam, çok iyi. Helalsiniz. Niye hep ilk ben ölüyorum? Dalmayın diyorum, tek ben dalıyorum. Dalın ya. Durun bekleyin, ilk önce o şey gitsin. Tamam. Şimdi dalın dalın. Tamam, bir tanesini aldım. Bir tanesini aldım ama ben de öldüm. Hadi alırsınız. Aldınız. Bekle uzaktan. Uzaktan değil, yakına gir. Yakına gir. Gir. Helalsin. Hadi bir kere daha. Bir tane daha. Oh, adamsın, çok iyi. Şöyle bir hızlıca tekrar oynamızı basalım. Aa, durun bir saniye. İlk serimiz bitti. Tekrar oyna. Buzda tekrar oyna dedik. Biz böyle tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna diye gideceğiz valla.
78 100. Kupa da kasıyoruz bir yandan. Şöyle hızlıca dalalım. Vichuko ne? Daha yeni görüyorum bunun ismini. Bekleyin. Dalın. Ben tek tek dalacağım. İlk önce Emza alacağım. Tamam, diğerini de aldık. Diğerini de aldım. Çok iyi. Bu sefer ölmedim. Çok iyi aldık. Şöyle hemen güler yüzümüzle alalım. Şöyle Emze gideceğim ben. Herkes bir tanesini sahiplensin. Tamam, kaçmasına izin vermedim. Çok iyi. Aldık. Tamam, bir sıra daha görevimizi tekrar yine bir daha basalım. Benim bu maç en az 6 kişi almam lazım. Çünkü hepsi birden bitecek. Knockout'un da görevi bitecek. Hepsinin canı fazla bu arada. Bir tek Emz'in galiba canı az. Bu yani Bo'nun da olabilir. Şu gitsin. Yok, canları fazla. Can az olan Bo'ya daldım. Kaçsaydım güzel olurdu ama Bo'yu da çaldılar zaten. Şöyle uzaktan da alalım. Şöyle Emze de alacağım ilk. Tamam. Aldım. Çok iyi. Ona da gideceğim. Bir saniye bana sağlar mısınız lütfen? Tamam, çok iyi aldım. Teşekkürler. Üçünü de galiba ben aldım. Aynen. Tekrar oyna. Bir sıra daha görevim. Son iki sıra görevim kalmış. Yani bir sıra. Son 3 tane görevimiz kaldı. Üçünü de tamamladıktan sonra çok iyi olacak. Şöyle bir bakalım. Eti Puf. Ben de Eticin. Teşekkürler. Beni daha çok severler herhalde. En son Eti Puf'u valla ben. Yani Allah. Cordelius. Bunlar oynamaya bilen oyuncular. Hızlıca Cordelius'a da alacağım. Helalim. Şöyle şuna yuvarlanacağım. Onu da aldım. Sprout'a da uzaktan da alalım. Yani uzaktan da almaya gerek var mı? Yok. Aldık. Helalsiniz. Bu maçı da aldım. Şöyle hızlıca dalalım. Bir ufak çaplı ses geldi. Olsun. Evet, görevimiz bitti. Tekrar oyna. Hasar verme.
Hızlıca başlayalım. Leon. Otis niye oynuyor o zaman? Hızlıca dalalım. Hasar verme görevimiz. Şöyle şu Allah, Otis uzaktan çok iyi. Ultimin dolmasını beklemeyeceğim. Şöyle çok iyi girdik. Çok iyi girdik. Şöyle zikzaklı zikzaklı oynayacağım ama ortada bir türlü rahat bırakmıyorlar. Helalim. Allah, geri sektik valla. Haydi aldın lütfen. Tamam, çok iyi. Otis kaldı. Otis'e de uzaktan sık. Ben de yaklaşmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane. Helalsin. Şimdi direkt benim en az canlı Otis oluyor galiba. Otis'e alacağım. Mr. P fark etmez. Allah engelledi beni. Oh. Buz direkt kafana göre dalmazsa. Helalsin, ikisini de aldın. Aldın onu da. Olsun. İlk önce Sam'i al. Sam'e sal. Ne bu? Mr. Sam'i alırsın. Sam aldı mı zaten Mr. P kolay. Ultini doldu mu direkt kaç. 150 mi? Adam üzerine niye zıpladın? Neyse olur. Biz şöyle hızlıca gidelim. Bayağı hasar vereceğiz zaten. Uzaktan oynayalım biz onun gibi. Ben şöyle geçsene şuraya. Buz şeyimin dolmasını bekleyeceğim valla. Ya ama bu ne ya? Kafanıza göre herkes bir yere oynuyor. Olmaz ki böyle. Tekrar oyna. Buz çıksın. Buzla bayağı yer oynadık ama bu maçı nedense kaybettik. Niye? Çünkü Buz kafasına göre oynadı. Yani takipçimiz de kafasına göre oynadı. Ben de kafama göre oynadım. Ondan kaybettik. Şöyle hızlıca gidelim. Şöyle bir bakalım. Uzaktan oynayalım. İlk uzaktan canlar azaldı mı? Yakına gireceğiz zaten. Vallahi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Şimdi herkesten birer kişi ölmüş. Bana gel bana. Şöyle tamam aldık.
Şöyle hızlıca aldık. Çok iyi. Biraz sustum ama birisiyle bir şey konuşuyordum. Şöyle devam et. Bütün görevlerimiz de bitti. Ne? Tekrar oyna. Başlayalım hızlıca. Hızlıca başlayalım. Melody. Ben niye tek başıma daldım şimdi? Piper. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah mermilerden ne kadar? Allah. Tamam abi sizsiniz. Ultimin dolmasını bekleyeceğim. Zaten hepsinin canı az. Geri çekil, geri çekil. Melody niye oynamıyor? Hasar yiyorum lan. Çok iyi kaçtım. Ama bundan sonra iyi kaçamayacağım. Canım dostum lütfen bekle. Lütfen. Lütfen, lütfen. Allah ne biçim aldık. Tamam şorsumuz hazır ya. Onların bize gelmesini bekle. Onların bize gelmesini bekle. Geri çekil. Onlar her zaman olarak bize gelecek. Aynen. Aldım. Geri kaç. Geri kaçamadım işte. Şu an çok kötü oldu. Melody geldi. Melody daldı. Uzaktan uzaktan yani yakına dalmaya çalışın. Çünkü uzaktan Piper çok hızlı vuruyor. Yakınına gelmeye çalışın. Duvar arkası geç. Duvar arkası geç. Duvar arkası. Dönüş. Bekle. Tam bir tane daha, bir tane daha Poco'ya bir tane daha sıksaydınız. Tamam aldın, dal onu yakınına. Bir daha. Helalsin lan Melody. Adamın dibisin. Bakalım 83 kupa almışız. 7040. 28. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.